Herkese merhabalar. Ben Ümraniye Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin Bilişim Bölümünden on B sınıfından Salih Agah Cebeci. Bugün size bilgisayar kasasının içindekileri anlatacağım. Bilgisayar kasasının içindekilere geçmeden önce bir bilgisayar kasasının tanımını yapalım. Bilgisayar kasası nedir? Bilgisayarı oluşturan parçaların içine takıldığı ve parçaları bir arada tutan metal ve veya plastik bir kutudur. Önceleri desktop ve slim kasa adı verilen yatık kasalar kullanılırken son yıllarda mini tower diye adlandırılan dik tip kasalar kullanılmaktadır. Ancak I B M, H P ve Compaq gibi firmalar daha çok desktop tipi kasaları tercih ediyorlar. Server, sunucu veya ana bilgisayar olarak kullanılmak üzere tasarlanan bilgisayarlarda genişleme olanakları daha fazla olan kasalar kullanılmaktadır. Şimdi kasa çeşitlerine geçelim. Kasalar dörde ayrılır. Full tower kasalar, mid tower kasalar, mini tower kasalar ve slim tower kasalar. Bu dört kasayı birlikte inceleyeceğiz. Kasalar. Kasa çeşitleri. Masaüstü desktop kasa. Yatay olup üzerine ekran konulabildiği için yerden tasarruf edilir ve kasa göz önünde olur. Tower kasaya göre çokça yaygın değildir. Genişleme kartları dikey yerleştirildiğinden kasa içerisinde standart donanım kar sayısı da fazla değildir. Kule, Tower kasa. Tower kasalar büyüklük bakımından üçe ayrılır. Full Tower olarak isimlendirilen kasa en büyükleridir ve altmış ila doksan santimetre yüksekliğindedir. Üzerine birçok sürücü takılabilir, bu yüzden de güçlü bir güç kaynağı bulunur. Bu boyuttaki kasalarda genişleme sorunu yaşanmaz. Boyutu büyük olduğu için çok iyi derecede soğutma yapılabilir. Boyut bakımından ikinci büyük kasa Mid Tower kasadır. Mid Tower kasalar birçok yönden Full Tower'a benzer ama daha kısadır. Mini Tower olarak isimlendirilen kasa ise en popüler olanıdır. elli ila altmış santimetre yüksekliğindedir ve desktop kasadan daha geniştir. Boyutundan dolayı da masa üzerinde daha az yer kaplar. Slim kasalar. Bu kasalar hem yatay hem de dikey olarak kullanılabilir. Genelde Mid Tower büyüklüğündedir. Bilgisayar kasasının tanımını ve bilgisayar kasa çeşitlerini gördüğümüze göre bilgisayar kasasının içinde neler olduğuna geçebiliriz. Bilgisayar kasasının içinde anakart, mainboard ya da motherboard, işlemci bir diğer adıyla S P U, Central Processing Unit, işlemci soğutucusu, bellekler, ekran kartı ve ses kartı, sabit disk ya da hard disk ve güç kaynağı bulunur. Bunları teker teker inceleyeceğiz. Anakart nedir? Anakart, bilgisayar parçalarını ve bu parçalar arasında veri iletimini sağlayan, yolları üzerinde barındıran elektronik devrelere verilen isimdir. Anakartlar çok hassas elektronik devreler olduğu için ani akım yükselmeleri ve gerilim düğmeleri cihaza zarar verilebilir.
İki farklı yükle yüklü malzeme birbirine değdiğinde bir elektron transferi oluşur. Bir taraftan negatif yükler birikirken diğer taraf pozitif yükle yüklenir. Birbirine değen ortamlar ayrıldığında ise yüzeyler yüklü kalır. Buna elektrostatik yüklenme denir. Anakartın bileşenleri. Chipset, yonga seti. Trafik polisi gibi veri trafiğini kontrol eder. Kuzey ve güney yolları olarak ikiye ayrılır. Güney yonga seti. Hard disk, RAM, U S B bellek, klavye ve fare. Kuzey yonga seti, işlemci, RAM ve ekran kartını bulundurur. Anakartın bileşenlerine devam edelim. Anakart ve bileşenleri nelerdir? Anakartlar bir bilgisayarın diğer parçalarının bulunduğu, takıldığı devre kartıdır. Bu parçalar arasındaki iletişimini sağlayan kart üzerinde belirli bazı bileşenler bulunmaktadır. Bulunan bileşenlerin kalitesine göre anakartın da değeri artıyor veya azalıyordur. Bir anakart üzerinde bulunan standart bileşenlerin bazıları şunlardır: S P U yuvası, RAM yuvaları, I D E portu, SATA portu, SATA portları, genişleme bileşenleri, C M O S pili, P C I slotları ve P C I Express slotları. Bunların dışında anakart üzerinde chipset, bus, I S A, A G P, P C I bileşenleri yer alır. Ancak bu bileşenler arasındaki en önemli üyeler ise chipset ve veri yollarıdır. Bütün olup bitenler buralardan geçer ve işleme dökülür. Chipset, yonga seti. Bilgisayarın ikinci işlemcisidir diyebiliriz. Zira anakart üzerinde yukarıda saydığımız bileşenlerin ve donanımların mutlaka buraya bir yolu düşer. Bilgisayar üzerindeki haberleşmeyi sağlayan bu parça ne kadar gelişmiş yeteneklere sahipse o kadar iyidir. Günümüzde chipset üreten firmalar arasında örnek olarak Intel ve A M D B'yi örnek olarak gösterebiliriz. Chipset Kuzey Köprüsü ve Güney Köprüsü olarak ikiye ayrılır. Kuzey Köprüsü A G P, S P U ve RAM'lerin çalışmasını kontrol eder. Güney Köprüsü anakart üzerindeki diğer çevre bileşenlerinden sorumludur. P C I, U S B, I S A, I D E, BIOS çipi, giriş çıkış portları ve benzeri. Bus, veri yolu. Veri yolu, daha doğrusu veri yolları bileşenlerin birbiriyle haberleşirken kullandığı yollardır. Bir nevi otoban gibi düşünülebilir. Standart ve adres bus olarak bu yolları birbirinden ayırabiliriz. Standart bus ise bu verilerin nerelere gideceğini belirler. Ayrıca bu iki veri yolu çeşidini birbirine bağlayan kuzey ve güney köprüleri vardır. Kuzey ve güney köprülerini üste verdim. Anakartın bileşenlerine devam edelim. BIOS. İngilizce açılımı Basic Input Output System demektir. Donanımların voltaj düzeylerini ayarlar ve frekans ayarlarını yapar. Kullanılmayan donanım parçalarını kapatmanıza yarar. Sistemi hard disk dışında bir sistemde çalıştırmak için başlangıç sürücüsünü belirlemeye yarar. Bilgisayar açıldığı anda tüm diğer donanımları işlemciye tanıtır. Piyasada en çok bilinen BIOS markaları Award, A M I ve Phoenix'tir.
BIOS pili. Anakart üzerinde bulunur. Bilgisayar çalıştığı zaman değil, kapandıktan sonra devreye girer ve bilgisayar saatinin kapanmasını engeller. Çok basit bir yapısı vardır. Yatsı bir daire şeklinde bulunur. Depolandığı enerji miktarı çok az fakat BIOS işletim sistemi açısından çok değerlidir. Ana saatin kapanmasını önler. Pilin ortalama ömrü iki yıldır. iki yıl kullanıldıktan sonra değiştirilmelidir. Bilgisayarın aktif kullanım durumuna göre bu süre değişebilir. Normal fiyatı sıfır virgül yetmiş beş liradır. Fakat dört T L'ye kadar fiyatı değiştirmektedir. Solda BIOS pili, sağda da BIOS'u görüyorsunuz. Anakartın bileşenlerine devam edelim. SATA yani seri A T A, bilgisayar donanımı içerisinde bir veri taşıma teknolojisidir. Özellikle sabit diskten ya da sabit diskte veri aktarımı işlevini yerine getirir. A T A teknolojisinin üstüne üretilmiştir. İsim karışıklığı olmaması için eski A T A ismi PATA, paralel A T A olarak değiştirilmiştir. I D E bağlantısı. Hard disk, D V D ve C D sürücülerin anakarta bağlanması için kullanılır. A T X güç konnektörleri. Güç kaynağının anakarta bağlandığı konnektörlerdir. A G P, Accelerated Graphics Port. Bilgisayarda yer alan video kartı veya üç D hızlandırıcıların yerleştirildiği bir slot yani giriştir. İlk defa Intel tarafından tasarlanan ve Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi yılında yayınlanan A G P, paylaşımlı noktadan noktaya kanalları sayesinde doğrudan sistem belleğine erişebilmektedir. A G P slotu anakartın üzerinde yer almakta olan bir slottur. Bu slota grafik kartları veya üç D hızlandırıcılar yerleştirilerek donanım bilgisayara kolayca monte edilebilmektedir. otuz iki bitlik bir kanal yayınlanan A G P, paylaşımlı noktadan noktaya kanalları sayesinde doğrudan sistem belleğine erişebilir. Anakartın bileşenlerine devam edelim. P C I, Peripheral Component Interconnect. Slotlar bilgisayar mimarisi açısından çok önemlidir. Yıllardır P C I slotlar anakarta network, video, ses kartı bağlamanın en kolay yolu olmuştur. Ancak P C I'nin bazı eksiklikleri vardır. İşlemciler, video kartları, ses kartları her geçen gün gelişirken P C I slotlar yerinde saymaktadır. otuz iki bit veri genişliğine ve aynı anda beş cihaz bağlamaya izin vermektedir. Yeni nesil altmış dört bit P C I X veri yolu ise daha geniş bir bant genişliği ve daha geniş veri uzunluğu mümkün kılar. Ancak yine de çok fazla yenilik getirmemiştir. Son yıllarda geliştirilen yeni bir protokol olan P C I Express P C I E ise P C I slotların sahip olduğu zayıf noktaları elimine eder. Daha fazla bant genişliği ve güncel işletim sistemleriyle uyumluluk sağlar. P C I Express Slot.
Anakartın üzerinde yer alan hem gecikmesiz hem de yüksek hızlı donanım girişidir. Bu slotu kullanarak kullanıcıların bilgisayarlarının anakartlarına daha sonradan başta ekran kartı olmak üzere birçok donanımı takabilme şansına sahip olurlar. Anakart seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Anakart seçimi. Öncelikle alacağınız anakart kasanın içine sığmalıdır. Anakartınızın ne tür işlemcileri desteklediği de önemlidir. Anakart seçilirken dikkat etmeniz gereken diğer bir etken de ne kadar RAM kullanılacağıdır. Anakart alırken bugün ihtiyaç duyulan RAM miktarının iki katına kadar destekleyen bir anakart seçilmesi uygun olacaktır. İşlemci, S P U, Central Processing Unit nedir? İşlemciler. İşlemciler, mikro işlemciler bilgisayara yüklenen işletim sistemini ve diğer tüm programları çalıştırıp bu programların işlemlerini yerine getirir. Bu sebeple merkezi işlem birimi M I B adını alırlar. İngilizce'deki karşılığı ise Central Processing Unit'tir, S P U. İşlemciler komut setlerine göre C I S C ve R I S C olmak üzere ikiye ayrılır. C I S C, kompleks komutlara yani bir seferde birden fazla işlemi yerine getirebilen komutlara sahip işlemci mimarisidir. R I S C, her seferinde tek bir işlem gerçekleştiren basit ve hızlı komutlara sahip işlemci mimarisidir. İşlemci seçerken nelere dikkat etmeliyiz? İşlemci seçimi. İşlemci ve anakart konularına dikkat etmek gerekir. Her işlemci her anakarta takılmaz. Performans istenilen durumlarda hyperthreading ve ön belleği yüksek ve çok çekirdekli işlemci tercih edilmelidir. Toplumumuzda genel kabul gören almışken en iyisini alayım mantığı yanlıştır. Sadece internete giren ve ofis programlarıyla çalışan birinin hızlı bir işlemci almasına gerek yoktur. İşlemci soğutma. İşlemciler çok ısınırlar, bu yüzden de soğutulmaya ihtiyaç duyarlar. Soğutma çeşitleri. Üç çeşit soğutma sistemi kullanılır. Bu soğutma sistemlerinin birbirine göre avantajları ve dezavantajları vardır. Örneğin daha iyi soğutanın daha pahalı olması bir dezavantajdır. Soğutma şekli ihtiyaca göre seçilmelidir. İşlemci soğutma çeşitlerini birlikte görelim. Birinci, havayla soğutma. İşlemci üzerinde soğutucu, onun üzerinde de fanın bulunduğu soğutma düzeneğidir. İşlemciden çekilen ısı ince petekler üzerinden fan yardımıyla havaya aktarılır. Isınan havanın doğal olarak kasadan da dışarı atılması gerekir. Kasa fan sistemi düzgün çalışmazsa istediğiniz kadar mikro işlemci soğutma sisteminiz iyi olsun, aynı hava devri daim edileceği için ortam ısısı gittikçe yükselecek ve kasa içindeki yüksek ısı üreten birimler zarar görecektir. İkinci, suyla soğutma. İşlemci üzerindeki ısının suya aktarıldığı, suyun ısısının da radyatör fan düzeneği vasıtasıyla dağıtıldığı sistemdir. Bu soğutma sistemi hava soğutmalı sistemden daha verimlidir. Fakat su soğutma sistemleri iyi bir hava soğutmalı sistemden daha pahalıdır. Üçüncü, ısıl borulu soğutma. İşlemcinin ısısı soğutucu vasıtasıyla içinde özel bir sıvı olan ısı borularına heat pipes aktarılır. Özel sıvı çok çabuk buharlaşabilen ve yoğunlaşabilen bir sıvıdır.
İşlemci üzerindeki ısı, soğutucu bloğun içinde bulunan boruların içindeki sıvıyı buharlaştırır. Buharlaşarak yukarı doğru hareket eden sıvı, ısısını salarak boruların üst kısmında tekrar yoğunlaşır ve aşağı iner. Sıvının bu hareketiyle işlemci ısısı işlemciden uzaklaştırılmış olur. Termal macun. İşlemci ve soğutucunun yüzeyleri dümdüz gibi gözükse de aslında gözle görülmeyecek düzeyde pürüzlere sahiptir. Bu iki yüzey arasındaki ısı alışverişini arttırmak için ikisinin arasına termal macun sıkılmalıdır. Ayrıca en çok kullanılan e, işlemci soğutma çeşidi fanlı soğutmadır. Çünkü en ucuzlarından birisi odur. Ucuz olduğu için çoğu kişi fan soğutma sistemini kullanır. Şimdi belleklere geçebiliriz. RAM, Random Access Memory, rastgele erişimli bellek. RAM ne demek? RAM'in ne olduğunu anlamak için öncelikle kısaltma olan bu tabiri bir açalım. İngilizce olarak Random Access Memory denilen RAM bellek, Türkçe olarak rastgele erişilebilir bellek diye tanımlanıyor. RAM ne demek sorusuna verilebilecek en güzel yanıtlardan birisi sisteminizin kısa süreli belleği demek olacaktır. Yeni şeyleri öğrenmekte çok hızlıdır ve hızlı bir şekilde ulaşabilelim diye web tarayıcımız, kullandığımız düzenleme aracı ya da oynamakta olduğumuz oyun hakkındaki bütün bilgileri depolar. Eğer RAM bellekler yerine bu bilgileri uzun süreli depolama sağlayan hard disklerden istiyor olsaydık, istediğimiz her bilgiyi her seferinde yeniden açmamız gerekebilirdi. RAM sürekli olarak tek bir konuya odaklanmak üzere tasarlanmamıştır ve bir anda yeni bir göreve başlayabilir. Tabii RAM belleğe bu bilgileri depoluyor diyoruz ama bu bilgileri sürekli olarak barındırmıyor. Yani enerji kesilince tüm bu bilgileri unutuyor diyebiliriz. Yani elektrikler kesildiğinde RAM'in içindeki bütün bilgiler silinir. Bellek seçimi. Bellek seçiminde genelde daha fazla performans için daha fazla RAM gerekmektedir. Özellikle birden fazla program açıkken genel sistem yavaşladığı ve aşırı sabit disk kullanımı, disk thrashing yaşandığı için RAM yetersiz olduğunda, sabit diske daha çok başvurulduğundan sabit disk daha çok çalışıp ses üretir. Buna disk thrashing denir. Anakartın RAM türü ve kapasitesine göre desteklediği RAM hızları neler, önerilen marka ve modeller, Q V L listesi var mı, kaç adet RAM modülü takılabiliyor ve kaçı boş durumunda nasıl değişiyor gibi soruların cevapları bize uygun RAM seçimi için yol gösterecektir. Güç kaynağı. Güç kaynağı bir sistem ya da düzeneğin gereksinim duyduğu enerjiyi sağlamak için kullanılan birimlerin genel adıdır. Örneğin cep telefonu, el feneri pili, pili doldurmak için kullanılan adaptör, bilgisayarın gereksinimi olan gücü üreten donanım birer güç kaynağıdır. Güç kaynağı genellikle bilgisayar içerisinde bulunan, metal bir kasaya yerleştirilen, içinde transformatör veya elektrik devreler bulunan, bilgisayar birimlerinin düzgün bir biçimde çalışması için gereksinim duyulan, farklı gerilim değerlerinde doğru akım sağlayan bir donanımdır.
Sıradan bir bilgisayarın kullandığı güç kaynağı yaklaşık üç yüz ila altı yüz watt güçtedir. Ayrıca prizden elektriği alıp onu bilgisayarın değişik parçaları için ihtiyaç duyduğu değişik gerilimlere ayarlayan bir parçadır. Ekran kartı ve ses kartı. Ses kartı. Bilgisayarlarda bulunan ses kartı dijital olarak alınan ses sinyallerini analog olarak ses sinyallerine dönüştürür. Ardından bu dönüştürülen analog ses sinyallerini de bilgisayarın anlayacağı dilde dijital sinyallere çeviren bir donanım elemanıdır. Ses kartları bilgisayar içerisinde bulunan anakart yapısının yuvalarına takılmaktadır. Ya da ses kartı günümüz bilgisayarlarında anakart üzerine gelmektedir. Çoğu anakart dahili ses kartı hatta ekran kartıyla birlikte satılmaktadır. Ancak tabii ki de anakartın üzerindeki dahili ekran kartıyla oyun oynamak ya da bir video düzenlemek mümkün değildir. Ancak ses kartı öyle değildir. Klasik bir videodaki ya da oynanan bir oyundaki sesi ona göre yansıtabilir. Bu yüzden insanlar bilgisayarlarına harici ekran kartı alırken harici bir ses kartı almazlar. Ses kartının çıkışları farklı renklerde belirtilmektedir. Bunu bir bilgisayarınız varsa kasanın arkasına bakarak anlayabilirsiniz. Örneğin pembe renk mikrofon çıkışını temsil ederken açık yeşil renk ise hoparlör çıkışını temsil eder. Ses kartının olmaması durumunda bilgisayar yine çalışabilir, lakin ses ile ilgili dataların çalışmayacağı bilinmelidir. Ekran kartı ve ses kartına devam edelim. Ekran kartı. Bilgisayarda herhangi bir işlem yapılırken yapılan işlemi bilgisayarın ekranında görmek mümkündür. Elde edilen işlemlerin sonuçlarının alındığı ortam veya cihazlara çıkış ünitesine ekran kartı denilmektedir. Ekran kartı diğer adıyla grafik kartları, bilgisayar monitöründeki her türlü grafik, resim, film gibi şekillerin oluşturulmasında işlemci ile monitör arasında görev yapan bir adaptördür. Monitörlerde görülen her türlü çıkışlar ekran kartından gelen bilgilerdir. Daha farklı olarak ekranda oluşacak bir görüntü, işlemci ile monitör arasında bir ara birim olan ekran kartı tarafından toplanıp bilgisayarın oluşturduğu bilgiler ekran kartı tarafından monitöre video sinyali olarak gönderilmektedir. Sabit disk, hard disk nedir? Günümüzde yazılımların dağıtımı, bilgi arşivleme ve sistem yedeklemede bilgilerin kalıcı olarak saklandığı ortamlardır. Bilgisayarın temel bileşenlerinden içerisinde sadece sabit disk yapısal olarak diğerlerinden farklılık gösterir. Sabit diskler günümüz teknolojisinde büyük boyutlardaki verilerimizi uzun vadeli saklamak için kullandığımız bileşenlerdir. Bu yüzden bilgisayarın en önemli parçalarından biridir. Sabit disk seçimi. Satın alacağınız sabit diske karar verirken öncelikle kullandığımız işletim sistemi kapasitesine dikkat etmelisiniz. Buna depolamak istediğiniz müzik, video ve resim dosyaları ve grafik programları eklenince büyük ebatta bir arşiv ihtiyacı ortaya çıkacaktır. Sabit diskler için belirleyici olan diğer bir kıssas ise sabit diskin dönüş hızıdır. Böylelikle bir bilgisayar kasasının içerisinde neler olduğunu görmüş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.